Hello, merhaba, ben geldim. Hepinize iyi akşamlar. Bir şey söylemek istiyorum. Instagram hesabım New York borsası gibi. <laughs> Sabah uyanıyorum, yüz kişi takip ediyor. Öğleden sonra elli kişi çıkıyor. Sonra yeni bir yüz kişi geliyor. Sonra bir yetmiş kişi çıkıyor. Sonra yirmi kişi geliyor. Bu borsa gibi. İniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. Ben neden olduğunu biliyorum. Çünkü orası bir enerji alanı ve o enerjiyle uyumlanmayan gidiyor. O, orayla uyumlanan ve orada titreşmek isteyen kalıyor aslında. Çok basit yani. Ama bu bana düşündürdü. Gidenler ve kalanlar. Gidenler, gidenlerin arkasından nasıl baktığımız. Gidiyor, kapıyı kapatıyor ve böyle bakıyoruz arkasından. Kapalı kapıya bakıyoruz. Halbuki artık orayla uyumlanmıyoruz. Enerjimiz titreşmiyor ve geri dönüp yenilerini karşılamamız lazım. Bizim de arkamızı dönüp gidip yeni enerji alanına kendimizi açmamız lazım, değil mi? Gelsinler, onlarla yeni maceralara gidelim, yeni öğrenmelere gidelim, yeni hikayeler yazalım. Buradaki en önemli nokta, gidenler de çok seviliyor ve onlara teşekkür etmek lazım. Yeni gelenlere de teşekkür etmek lazım geldikleri için ve aynı derecede sevmek lazım. Hala hazırda olanlara zaten teşekkür edip sevmek lazım. Yani bütün hikaye aslında şükretmek, gidenlere de, kalanlara da, gelecek olanlara da. Ve aynı derecede sevmek, çünkü onlar bizim rol arkadaşlarımız. Sadece artık bizim gerçekliğimizle uyumlanmıyorlar, onun için gidiyorlar. Yani kapalı kapının arkasından bakmaya hiç gerek yok. Vakit kaybı. Yenilere yer açalım. Gidenlere teşekkür edelim, sevgiyle gönderelim. Yenilere yer açalım, sevgiyle kabul edelim. Olanlar zaten canımız, ciğerimiz. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepsine sevgiler, hepsine teşekkürler. Gidenlere de, kalanlara da. Bay bay.